Müdür bey nerede?
Müdür müydü o?
Sanırım.
İşte durmak da bu kadar basit. Sevgili son sınıf öğrencileri ve değerli eğitim kadromuz, Arsenal Koleji'nin size dev fırsatı, dev imkanı. Şimdi denizin, doğanın tadını çıkarın. Yarışlar yarım saat sonra başlıyor.
Merve! Merve gitti kız.
Sakin ol. Gökhan. Çok kötü. Bak buradan ya bak çok basit bir mevzu var. Sen buradan gidiyorsun hop Merve'nin yanındasın. Tamam mı? Ondan sonra siz de mi partiden sıkıldınız hesabı?
Başka türlü mü şey yapsak ya Sinan?
Yok başka türlü şey yapamayız. Sen korktun mu? Korktun mu lan?
Ne alaka abi? Alt tarafı ne kadar... Aa, bayağı yüksek lan. Dur, bayağı yüksek oğlum burası.
Dur burada bir şey vardı. Heh. Tut şu gülü. Heh.
Ay, çok yüksek.
Bak çok basit tamam mı? Korkma. Korkma. Gökhan! Gökhan! Yok geldim Sinan! Gökhan kardeşim! Bilerek yapmadım. Çok geldim lan!
Sana aşığım.
Bana mı?
Yani size, eğitim anlayışınıza.
Sağ ol Karademir.
Hocam, ben geçenlerde size bir kağıt verdim. Ya böyle çıplak gözle bakılamıyor. Kaç aldım?
5.
Kaç beş?
05 düz.
Peki sözlüde şey yapsak kaç almam lazım?
100 üzerinden 350.
Evet hocam. Zor diyorsunuz.
Zor.
Anladım. Ben gideyim o zaman.
Git. Nazan. Nazan. Gel gel.